Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Sylas oynuyorum. Karşıma da Rumble var. Rumble'a karşı bayağıdır oynamıyordum. Adam bir de ortadan pençesi girmiş. Yani böyle bir Rumble gelmemişti. Ama muhtemelen birebir de Rumble keseceğiz. Yani bizden kaçamayacak. Sylas birebir de olsun, takım savaşlarında olsun bayağı bir güçlü bir şampiyon. En güzel özelliği de çok fazla can çekmesi. Yani W'muz sayesinde adamların hiç beklemediği anda can çekiyoruz ve takasları kazanabiliyoruz. Adam lane'i bayağı bir pushladı. Şuna vurayım şimdi, kule de vuracak. Güzel, kule bayağı bir vurdu. Bu videomda Sylas yeteneklerinden bahsettim ama onları izlemediyseniz ben yine bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden bahsedeyim. Herhangi bir yetenek kullandıktan sonra ilk normal saldırımız etraftaki birimleri de vuruyor. Q'muz sayesinde elimizdeki zincirlerle bir vuruş yapıyoruz. Bölgede bir patlama meydana geliyor. Rakipler varsa hasar alıp yavaşlıyorlar. Sylas anlatırken adam bayağı bir bana vurdu. Rumble'ın da manası falan olmadığı için takasları kazanabiliyor. Bayağı da bir hasar aldım. W'muz sayesinde birimlere doğru atlayıp hasar veriyoruz ve iyileşiyoruz. Maksimum iyileşme yüzde kırktaydı galiba. Evet öyleymiş. İlk olarak W fullleyeceğim. Yani takasların üstüne çıkmak için iyileşip de. E'mizi de iki kere kullanabiliyoruz. İlk bastığımız zaman herhangi bir yöne atılmamızı sağlıyor. İkinci kez bastığınız zaman da birimleri tutup adamların yanına gidiyorsunuz. W basayım, iyileşeyim. Rumble Q attığı zaman da dibine girersem bana bayağı bir hasar atıyor. Yani Q sayesinde bizi yakıyor. O yüzden biraz mesafeli oynamam lazım. Şu an aslında adamı ezebilirdim ama yaptığım hata kule ona vurduktan sonra dalmamak oldu. Yani kule canını azaltmışken adama direkt dalmam lazımdı. Ultimiz sayesinde rakiplerin ultisini çalabiliyoruz. Bu özelliğimiz sayesinde takım savaşında bayağı bir güçlü oluyoruz. Fightlarda Rumble'ın ultisini almaya çalışacağım. Düzgün kullanırsam kazanabiliriz. Şu şekilde aldım direkt. Vuruyorum. Güzel vurdum. Kestim. Fazla bir şey yapamadı. Şimdi bu kadar minyon dalgasını da kaçıracak. Sylas'ı ilk item olarak da Hextech Rocket Kemer alacağım. Bu item sayesinde öne doğru atılabiliyoruz. Yani E tutturması kolay oluyor. W atlamamız kolay oluyor. Adamlar bizden kaçamıyorlar. Rumble'ın şu an itemleri güzel değil. Yani benimki daha iyi. Adam atladığım zaman bayağı bir hasar vereceğim. Gözükmüyor. Geri çıktı galiba. Bir de gitmiş, hemen pushluyorum. Adam ultisi yoksa ulti bastığınız zaman alamıyorsunuz. Yani adam ultisinin hazır olması lazım. Bekleme süresinde olmayacak. Alsam keser miyim acaba ya? Flash'ını aldık, güzel. Şimdi birebir de benden kaçamayacak. Böyle adama dalarken de mini haritayı kontrol edin. Yani arkadan takım arkadaşınız geliyorsa direkt ona göre dalın. Adam zaten size vurmaya kalkışırsa K bir adamı direkt kesersiniz. Ultisini aldım. Çok minyon var, dalamamam. Bu kadar minyon varken dalmayın. Yoksa minyonlar size vurur, kaybedersiniz. Kötü yere attık. Adam oraya gider diye attım da olmadı ya.
Geliyorum. Çok iyi. Aldık. Bana mavi de geldi. Oyun başında karakter anlattığım için fazla agresif oynayamadım. Ama böyle daldığınız zaman karakterin ne kadar fazla vurduğunu görüyorsunuz. Sylas nerede oynarsanız oynayın karakter bayağı bir güçlü. Yani her tarafta iş yapıyor. Roket kemeri aldım. Artık adam benden kaçamayacak. Ulti attığı zaman da bu item sayesinde kaçabilirim. Yani istediğim tarafa doğru atılabileceğim. Gözükmüyor. Yerde görürsem direkt koridoru pushlayacağım şu an. Tam geldi. Pushlamayalım. İkisini alamıyoruz. Adamda da lanetli maske var. Yani uzun süre takasa girersem bayağı bir vuracak bana. Sylas'ı counterlamak isterseniz, yani karşınıza geldiği zaman da ağır yara açan itemleri almaya çalışın. Cellat'ın çağrısı gibi. Yani A D bir şampiyonsanız. Zaten Sylas birebir de can çalamadığı zaman çoğunlukla fightları kaybediyor. Topta Sylas oynarken de çoğunlukla Darius banlıyorum. Darius birebir de kanaması sayesinde bizi kesebiliyor. on bir olduk. Aldım ultisini. Kullan ultini. Kullanmıyor. Tuttum. Aldık. Ulti attıktan sonra direkt adamı kilitledim. Yani ultisinin içinde kalmasını sağladım yanması için. Buraya pushlayalım. Base'e gidip kayıp cilt aldım. Kayıp cilt sayesinde level atladığım zaman bana mana yenilenmesi gelecek. Yani manamız bitmeyecek. Jax bana gelebilir. Map'te gözükmüyor. Şunun dalmasından belli galiba. Yoksa böyle dalmaz bana. Tamam gördüm. Hmm, Blitz gelmiş. Güzel. Ölmeyecek. Aldım. Kestim bunu. Ultisini aldık da bir işe yaramayacak galiba ya. Aslında kesebilirim adamı. Aldım bunu da. L B geliyor. Tuttum adamı. Bunu da kestim. Şu an maç bitti sayılır. altı sıfır oldum. Karamür'de on stack oldu. Bu arada sizden ufak bir ricam olacak. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bana destek olmak isterseniz şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu beni keser mi acaba ya? Ben bunu keserim. Cidden dalamıyor bana. Hmm, bu sefer öldük galiba. Yok, aldım. Ölmesi lazım. Tutuşturu bıraktık. Ölmeyecek. W bastı. Yaklaşırsa alacağım. Jax mid'de. Bakayım nerede? Hmm, adam base'e gidiyor. Şunu alalım. Ben şimdi bizim yonlarda kuleyi alacak. Bunu kesmek daha mantıklı sanki. Adam dokuz level zaten fazla bir şey yapamaz bana. Böyle level farkınız ne kadar fazlaysa o kadar fazla hasar veriyorsunuz. Adamlar size vuramıyorlar. Yani karşıdaki adama dalmadan önce level farkına bakın. Sizden üstünse sakın dalmayın. Sonunda kaybedersiniz. Güzel. Şu topu açalım. Alev ejderi çıkacak. Şunu göstereyim şöyle. Bu maç bana ruh gömleği de lazım. Karşı takımda üç tane A P şampiyon var. Ruh gömleği sayesinde W'den gelen iyileştirme miktarı da artacak. Geliyorum oraya. Canları bayağı biraz. Öldüler şu an. Kassadin şu an bir de on bir level. on altı levelde bayağı bir güçleniyor.
Bunun kesin ace'i vardır ya. Güzel, ben aldım. Şunu atlayayım. Bunu da kestik. Base'e gidip Hextech G L P sekiz yüz'e Merkür bitirdim. Bu item sayesinde adamları yavaşlatacağım. Yani bizden kaçamayacaklar. Geliyorum. Çekmesi güzel oldu. Şunu bir atlayayım. Ulti bastım. Bu öldü. Bu da öldü. Bunu aldık mı? Bunu da aldık. Sylas'a bu item yerine Luden'le alabilirsiniz. Ama bu item fight'lara daha güçlü oluyor. Giremiyorum. Beni de keserler. Luden aldığınız zaman pasifi sayesinde birebir de bayağı güçlü oluyor. Yakaladığınız adamı direkt kesebiliyorsunuz. Az daha çekecekti beni. Şimdi karta gitsin de alabilirim. Öldük galiba. Bu sefer öldük. Ruh gömleğini bitirdim. Artık çok daha dayanıklı olacağız. W attığım zaman da bayağı bir can çalacağım. Şu an tek sıkıntı bu Twisted Fate'le Jax oluyor. İkisi de A D kasıyor. Üstüme hiç zırh yok. Yaklaş buraya. Nerede bu adam? Yavaşlatalım. Hmm, öldük galiba. Evet, bu sefer öldük. Hepsi birden geldiler. Orada biraz benim hatam vardı. Hiç haritaya bakmadım. Yani adamlar gözükmüyorlardı. Tek başıma dolaşmamaya çalışacağım. beşe beş girdiğimiz zaman büyük ihtimalle kazanacağız. Takım savaşlarını daha fazla vurmak için de Rabadon alacağım. Şu an üstümdeki A P miktarı bayağı bir az. yüz seksen beş A P'm var. Bu dört yüz beş yüz olsa bayağı bir hasar atarız. Duramadım. Yavaşlattık. Geri çıktı. Öldü adam. İşte bu itemin de böyle bir güzelliği var. Adamları yavaşlattığınız için sizden kaçamıyorlar. Şuna gireceğim. Bunu kestik. Bu da öldü. Orada bile bile Twisted Fate'e girdim. Adam A D kastığı için arkadan bayağı bir vuruyor. Oyun bitti, adamlar tutamadılar. L B kesebilecek miyiz? Tamam, L B'yi de aldık. Sylas top lane'de nasıl oynamanız gerektiğini göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.